Elbiselerde tüylenmeler oluyordu son zamanlarda. O yüzden internette şöyle bir ürün gördüm. Xiaomi'nin Mijia Elbise Tüy Toplayıcı diye geçiyor. Şöyle açalım. Evet, kutunun içinden başka da bir şey yok. Şu şarj kablosu. Bu temizleme fırçası herhalde. Bir de şöyle bir kullanım talimatı çıktı. Ha, evet, aynen. Böyle içindeki o delikleri o fırçayla temizliyormuşuz. Nasıl temizleneceğini falan anlatıyor. Evet, bakalım. Cihaz nasıl bir şey? Evet. Cihazımız böyle. Ben dün biraz şarj ettim bunu. Yani şöyle açıp şuralarındaki topladığı tüyleri falan temizleyebiliyorsunuz. Yani biraz parçası şey gibi. Çok böyle sağlam değil ama güzel yani. Sonuçta çok mühim bir şey değil. Sadece şu tüyleri benim için toplasa yeter. Şurada tüy toplama haznesi var. Bunu da açıp temizleyebiliyoruz. Bir çalışmasına bakalım. Nasıl çalışıyor. Mesela bu çok az tüylenmiş bir kazağım. Sivitim. Çok az tüyler var. Bu biraz daha fazla tüylendi. Deneyelim. Düğmeye basıyoruz. Çalışıyor zaten hemen. Basılı tutmanıza gerek yok yani. Belli bir alana alayım. Kamerada tam görünüyor mu bilmiyorum ama yani 3-5 kere üzerinden geçince alıyor. Bakın şöyle göstereyim. Evet, tüyler yok. Şurada daha iyi görünecektir. Bakın buradaki tüylenmeleri görüyoruz. Hemen şu bölgede deneyelim. Görünüyor mu? Bakın aldığı bölgeleri şöyle. Bayağı alıyor yani. Evet. Bir dakika, şöyle şurayı da bir açabilecek miyim bilmiyorum. Evet. Şöyle bir tüy haznesi var. Bakın bu kadar tüyü toplamış. Bunları böyle temizleyebiliriz sonra. Yani tüy haznesi böyle boşaltılıyor.
Yaklaşık bir 3-5 dakikadır yapıyorum. Şöyle şu kolu bitti. Şu üstü bitti. Şarjı hala bitmedi. Yani arka tarafını da yapacağım. Ama böyle aynı yeri, özellikle çok tüylenen yerleri şöyle hızlı hızlı yapınca hani bir 5 dakikada anca bir kaza yapabilirsiniz. Tabii şarj yeterse. Evet, şu kazağın tamamını yaptım. Yaklaşık bir 10 dakika sürdü. Şöyle haznesi doldu diyebilirim. Yani bayağı bir tüy topladı. Evet, şöyle haznenin içini göstereyim. Böyle kadar.
Evli misin?